Mogan Gölü Gölbaşı için çok önemli bir göl. Tabii Eymir Gölümüzle beraber. Burada yıllarca biriken atıkların temizlenmesiyle ilgili araçlarımızla burada çalışma yapıyoruz. Gerek yüzey temizlemesi, gerekse burada birikmiş olan çamurun temizlenmesi için. Tabii D S'mizden de ekskavatör yardımı aldık. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Mogan Gölümüz özellikle iki bin on yılı itibarıyla Sukesen Deresi'nden gelen atıklarla ciddi bir şekilde kirlenmiş durumda. Bu bölgede ciddi bir atık kirlenmesi oluşmuş. iki bin on yılında buradaki birikintiye şöyle bakarsak çok kısmi olarak var. Ama bu yıllarca Sukesen Deresi'nden gelen atıklarla beraber dolmuş durumda. Bizim amacımız da bu olumsuzlukları gölümüzden gidererek tekrar eski canlı görüntüsüne kavuşsun, doğal güzelliğine kavuşsun ve bu konuda çok ciddi belediye personelimizin de fedakarca çalışmalarıyla inşallah burayı temizliyoruz. Tabii bunu yaparken de Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımız hem de büyükşehirimizin katkılarıyla da onlardan aldığımız yetkiyle de bu çalışmaları başlattık. Bunu yaparken doğal dokuyu hem koruyalım istiyoruz hem de burada yaşayan kuşlar ve diğer canlıların kuluçka ve yavrulama mevsiminin geçmesini istedik. Hiçbir doğal canlıya zarar vermeden doğal güzelliklerini koruyarak hem çevre temizliği hem de burada yıllardır birikmiş bu çamuru temizliyoruz. Daha yaşanılabilir bir Gölbaşı için hem Mogan Gölümüzü hem Eymir Gölümüzü çok önemsiyoruz ve inşallah ileriki yıllarda burada çok daha güzel projeler üreterek Gölbaşılı hemşerilerimize hizmet etmek istiyoruz. Katkısı bulunan mesai arkadaşlarımıza ve bakanlıklarımıza da huzurlarınızda teşekkür ediyorum.